Emekliyim ben. Yani 10 binden üzerinde maaş alıyorum. Bunun karında bir şey yok. Kar diye bir şey yok bundan yani. Günde 5 tane kaşık yapar, 250 lira yapar. Büyükler 70, şu orta şekiller 50, şunun da çifti 50. Dört türlü yapmış olarak yani.
Emekli olduktan sonra mı başladın?
Evet. Zaten çalışamıyorum zaten. Biraz da rahatsızım ben. Böyle midemde kasıt var. O yani sıkıştırıyor bazen yani. Haftada bir sefer buraya geliyorum ben. Bazenler 200 lira satıyor, bazen 500 lira. Yani aylık bu yani hesap et. 700 lira yani. 4 sefer gelsem ayda 2800 lira ayda anlamında yani. Maaşı 10 binin üzerinde. 12 bin değil yani. Bu kaşın parasını ekmeğimi alıp geliyorum. Karı çayı pişiriyor. Ben çay içiyorum yani. Bu para şey kaşık ekmek parası. Ekmek bundan alayım yani. Başkasının bir ev dolusu parası olsun. O benim gözümde hiç yok. Benim gözümde biliyor musun? Ha, şu kaşığın parası. Hayat pahalılığı işte böyle yani el gibi yani kebap, et, kıvır zıvır karnımızı doyuruyor Allah şükür ya.
Yiyor mu kebap etme?
Yok, kebap, çocuklar geldiği zaman da bir şey yaparsa yapıyor. Öyle kebap bir şey yok. Çocuklar geldiği zaman bir şey yaparsa oluyor yani. Yok o da. Allah ömür verirse, güç verirse ufak tefek böyle gün geçirecek bununla.
En son haber.